Merhabalar, güzel, çok kolay bir kahvaltılık tarifi vereceğim şimdi. Bunun için kabımın içerisine iki tane yumurta koydum. Yarım bardak sıvı yağ döktüm. Yarım bardak süt döktüm. Bir tatlı kaşığından biraz eksik de tuz koyuyorum. Şöyle elimde iki tane yufka var. Yufkalarımı gelişigüzel böyle doğrayıp harcımın içine atacağım. Elimle kopararak. Tüm yufkalarımı doğradım. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Şimdi bu harcımızın yarısını tavamın içerisine şöyle yayacağım. Yaydığım yufkaların üzerine şöyle peynirimden gezdireceğim. Şöyle kalan harcı da tekrardan üzerine düzgünce yayacağım. Kapağını kapatıp orta ateşte pişmeye bırakacağım. Gerçekten tadı su böreği gibi oluyor. Alt tarafı pişti. Ters çevirdim. Şimdi diğer tarafını pişiriyorum. Kontrol ettim. Pişmiş. Şimdi tabağı ters çevireceğim. Evet, ters çevirdim. Arkası da bu şekilde pişmiş. Şimdi servis edeceğim. Böreğimiz servise hazır. Deneyen herkese afiyet olsun.